Sevgili dostlar, ne, şimdi neredeyim? Yine Uludağ'a çıkıyorum. Tekrar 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 Uludağ. Zirvelerin adamı Nurullah Delioğlu. Zirvelerin adamı. Böyle bir manzara, böyle bir güzellik var mı arkadaşlar? Bakın şu güzelliğe bakar mısınız ya? Böyle bir yakınlaştırayım size. İnanılmaz, inanılmaz bir çiçekler. Evet. Şöyle bakar mısınız? Neredeyim ya? Buzullar. Şimdi böyle koşarak zirveye doğru devam edeceğim. Şu an şurayı buldum. Böyle bir bahçe gibi bir yer. Şey, bahçe derken doğal bir or şey, sarı. Yani hepsi böyle aynı çiçek. İsimlerini bilmiyorum. Ama inanılmaz bir görüntü var. Yani inanılmaz bir görüntü var. Çok mutluyum. Doğa benim için bir aşk. Doğaya aşığım. Hiç aşık oldun mu diyorlar. Ben doğaya aşığım ya. Yani doğa benim her şeyim. Doğayı seviyorum. Yani onunla olmak, onunla bir arada bulunmak, paylaşmak inanılmaz keyifli. Beni adeta kendimden geçiriyor. Ya şuna bakar mısınız? Böyle enteresan bir e, mantarımsı bir şey var. Böyle beyaz. Hani ne olduğunu bilmiyorum ama böyle şey gibi, e, lastik gibi. Şu şekilde göstereyim. E, parçalayalım. Mantar. Beyaz böyle enteresan bir mantar. Şöyle inanılmaz bir atmosfer. Ve dostlar yürümeye devam edelim. Yürüyüşümüz devam ediyor. Evet, bugün günübirlik bir cumartesi günü. Şimdi biraz aslında geç. Bunlar da menekşelerimiz. Şöyle menekşelerimiz. Ee, biraz geç çıktık. Bir Ali diye bir arkadaşımla, ee, dostumla zirveye çıkıyoruz. Şu an karşıda yürüyor, görüyorsunuz kendini. Böyle günübirlik bir zirve yapıp ineceğiz aşağıya. Tabii sırtımda çok hafif bir çanta olduğu için deliler gibi koşuyorum. Yani böyle inanılmaz koşuyorum. Şimdi yakalayacağım onu, koşarak onu yakalayacağım. Ee, zirvede size yine sesleneceğim. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Benimle kalın. Mutlu kalın. Yürüyüş yapmak isterseniz, biz de Uludağ'ı görmek istiyoruz derseniz aşağıya yorumlarınızı yazın. Mesajlarınızı atabilirsiniz.
Hep beraber Uludağ yapabiliriz. Bir hafta sonu böyle bir Uludağ yapmaya ne dersiniz? Tabii biraz tempo, biraz tabii fotoğrafları da çekelim, sizin fotoğraflarınızı da. Arka böyle Instagram fotoğrafları, müthiş sosyal mecra fotoğrafları. Aynı zamanda Airbnb'de deneyimler kısmı var. Airbnb'de deneyimler kısmı var. Orada da Nurullah Delioğlu e, Natural, e, Visiting Natural, e, Camping and e, Walking, doğa yürüyüşleri e, yapıyorum. Dolayısıyla beni oradan da paketler alabilirsiniz. Airbnb'de e, Experience bölümü var, deneyimler bölümü var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. E, ondan sonra istediğiniz lokasyonlarda sizinle birlikte farklı yürüyüşler yapabiliriz dostlar. Tamam. Böyle kısaca ben Nurullah Delioğlu, ee, doğal olmayı seven, doğaya aşık. Yani şu an gözü gördüğünüz gibi. Yani her gün Uludağ'a çık deyin çıkarım. Sabah, akşam inerim yani. Böyle. Ee, domates yemeyi çok seviyorum. Sebze. Sebzelere bayılıyorum. Hele öyle soğuk suyun içerisinde koyup ee, domates, soğuk, salatalık e, yemek, her yemek bana çok iyi geliyor. E, yani seviyorum ya. Doğayı seviyorum. E, çok güzel şeyler yapacağım. Yürümeyi seviyorum. Farklı lokasyonlarda, farklı yerlerde yürüyüşler yapıyorum. Sizler de dahil olabilirsiniz bana. Evet. Hadi bakalım şimdi zirveye doğru birkaç çekim daha yaparım. Evet, güzel.